Samsun'da arazi aracına çevrilen 1995 model Broadway ilgi odağı oldu. Sahibinin binlerce lira harcayarak 4×4 Off-road arazi aracına çevirdiği 1995 model Renault Broadway bir süredir Samsun'da sanayide bekliyor.
Valla çok değişik bir araba. Buraya nereden geldi onu bilmiyorum ama çok farklı bir şey.
İlginç abi. Her gördüğümde bakıyorum geçerken. Çok dikkatimi çekiyor. Her sabah buradan zaten yürüyorum, işe gidiyorum. Ama sahibi de bilmiyorum vallahi, çok zevkli birisine benziyor. Tanışmak isterim.
Vallahi ben de bir şok geçirdim bunu görünce. Gelip de fotoğrafını çekmek istedim. Yok, görmedim. Daha nasıl yapmışlar bunu bilmiyorum. Broadway artı jip. Jipten daha yüksek adam. <laughs> Aynen.
7'den 70'e yoldan geçen herkesin dikkatini çeken araç, tekerlerinin yüksekliği ile de diğer araçlardan ayrılıyor. SUV ve jiplerden daha yüksek olan aracı gören vatandaşlar cep telefonlarını çıkartarak fotoğraf çektiriyor.
Bunun çıkmadığı bir yer olmaz yani. Her yere çıkar. Offroad aracı gibi bir şey olmuş.